Kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesi sayfa 118'de bulunan etkinlik 9'da kalmıştı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Semih Balmuk, hazırsanız başlıyorum. Aşağıda görselleriyle birlikte verilen günlük yaşam tepkimelerini en küçük tam sayılarla denkleştiriniz demiş. Yani bir denkleştirme yapacağız ama tam sayılara çevirme işlemini uygulayacağız. Hocam hava yastığının şişmesinden bahsediyor. Hemen maço kuralını yazıyorduk. Geldim şöyle maçoyu yazdım. Metalden başlayacağım. Sodyuma baktığımda ikisinin sayısını eşit gördüm. Hocam sonrasında ise azota geçmem lazım. Yalnız bu tarafa 3, diğer tarafa 2 olarak belirtilmiş. Hocam 3 kere 2 6 dersen tam sayıyı bulabilirsin. Yani geldim hocam bunun önüne 2 yazdığımda 2 kere 3 6. Bunun önüne de 3 yazdığımda 3 kere 2 6'sını buldum. Yalnız dikkat ediyorsan sodyumu yerinden oynattık. O yüzden geldim sodyumun başına da 2 yazma işlemini gerçekleştirdim. Hocam bazen şöyle de soru soracak öğrencilerimiz, bunun altına 2 yazsaydınız olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Bu denklem verilmiş. Denklemdeki bileşikleri, elementleri oynatamazsınız. Kaldı ki sodyumu sodyuma da bağlayamazsınız. Metal metale öyle tutunmaz. Yani Na2 moleküler gibi bir gösterim sergilemez. O yüzden bunun geldik hemen başına 2 Na ifadesini yazdık, hemen kaydıralım. Kaynakçılıkta ısı kaynağı üretimi demiş. Hocam demir ve alüminyumu görüyorum metal olarak. Demirle başlamak istiyorum. 2 tane olduğu için geldim hemen başına hocam ikisini yazdım. Devamında alüminyuma baktım, o da 2 tane olduğu için geldim onun da başına 2 ile denkleştirme işlemini yaptım. Hocam oksijen sayısına baktığımda 3 oksijen, devamında 3 oksijen bulunuyor. Hocam tepkimemiz denk geldi, devam edelim. Sodyum bikarbonat yani kabartma tozu, yemek sodası denilen ifadeyi denkleştireceğiz. Hocam ısının etkisiyle ne oluyor biliyor musun? Senin kekinin hamurunun içine yani koyduğun kabartma tozunun içinde bulunan karbondioksit gazı ısının etkisiyle ortaya çıkıyor ve kek yavaş yavaş kabarmaya başlıyor. Hocam eğer sen yukarısını şöyle bir kürdanla veya başka bir çatalla batırırsan, eğer hamuru sertleşmediyse havası kaçıyor ve artık kekin sönüyor. İncecik bir kek oluyor. Güzel bir görüntü olmuyor. Hocam neyse ben sana göstereyim. Sodyumla başladım. Geldim hemen sodyumu 2 olarak gördüğüm için hocam başına 2'yi yazdım. Devam edeyim. Hocam karbona baktım. 2 karbon var. Buradaki ifademe baktığımda 1, 2 tane karbon var. Devamlı hidrojene baktım. 2 hidrojen var. Hocam burada 2 tane hidrojen var. Hocam oksijene bakalım. 2 kere 3 6 oksijen. 3 burada var. 2 burada. Bir tane de burada. Hocam tepkimeye sadece 2 yazdığımızda buradaki ifade denkleşmişti. Şurayı unuttuk. Hocam en küçük tam sayılarla denkleştiriniz demişti. Şöyle uzayalım. Bakalım. Hocam hepsi zaten tam sayıymış. O zaman devam edelim. En küçük haliyle zaten yazılmış. Havai fişeklerde beyaz ışık eldesi demiş. Hemen geldim. Hocam magnezyumun sayısı aynı ama oksijen sayısı farklı olduğu için bu ifadeyi 2 ile çarptım. Devamında karşısındaki ifadeye de magnezyumu 2 yaptım. Devam edelim.
Fotosentez tepkimemize geldiğimizde normalde biz şekeri yaktığımız zaman oksijenli, yani bu tepkimenin tam tersini yazdığımızda içinde bunu unutmayın, CH olan ne olursa olsun yakarsak karbondioksit artı su çıkıyordu. Hocam oksijen de olsa aynı şey çıkacak. Yani bu tepkimeyi tersten de yazsanız ifadeyi gerçekleştirebilirsiniz. Yalnız onun adı solunum olayıyla karşımıza çıkıyor biyolojide. Şimdi gelelim ifademize bir bakalım. Hocam maçoya devam. Burada metal yok. Ametallerden de karbon var. 6 karbonla başlıyorum. Hocam ifadeye baktığımda hidrojene geçeceğim. 12 hidrojen olduğu için ne yapacağım? Bunun başına da geldim 6 ifadesini yazacağım. Hocam geldim. Sıra neye geldi? Oksijene. Hemen şöyle bir bakalım. 6 kere 2 oksijenimiz burada 12 tane. 6 kere gizli birden 6 tane. Hocam 18 tane olması lazım. 6'yı burada harcadıysa 6 ile çarparsak 6 kere 2 12 gelir. 6 tane de eklediğimde 18. Yani hocam yan taraftaki ifadeye ne oldu? Eşit gelmiş oldu. Hocam en sade hali budur. Eğer buradaki ifadede de örneğin 3 olsaydı hocam hepsi 3'e bölünebilir. Daha sade hali gelebilirdi. Ama tepkimemizde böyle bir şey mümkün değil. Hocam karpit lambası denilen ifadeye baktığımızda organik kimyada 12. sınıfta bunları görüyoruz ama şimdi için çok erken. Hocam zaten ezberle demiyoruz, denkleştir diyoruz. Gel bir deneyelim. Kalsiyuma baktım hocam, kalsiyum burada 1, burada da 1 olduğu için denk. Devamında karbona baktım hocam, karbon 2, burada da karbon 2. Hocam burası da denk. Hidrojene bakıyorum o zaman. 2 hidrojen burada, 2 burada, 4 olmuş. Hocam şuna bir 2 yazalım. 2 kere 2 4 olsun. 2 oksijen var. Hocam burada da 2 oksijen var. Demek ki birinci sorumuzu tamamladık. Hepsi denkleşti diyelim. 2'ye geçelim. Aşağıda verilen kimyasal değişimleri ifade eden kimyasal tepkime denklemlerini yazarak en küçük tam sayılarla denkleştiriniz. Hemen bir bakalım. Hocam LPG'de bulunan bütan gazı oksijen gazı ile tepkimeye girerek, ben yine bunun altına yazacağım. Sen bu ifadeleri sağ tarafa doğru taşırsın. Hocam geldim. C4H10 bütan gazından bahsediyor. Hocam oksijen gazıyla tepkimeye girerek dediği yerde ok işaretini çizmemiz gerekiyordu. Geldim hocam, ok işaretini de çizdim. Devamında şöyle söylemiş. Tepkimeye girerek karbondioksit ve su oluşuyor. Hemen yazalım. Karbondioksit ve devamında su ifademizi oluşturuyor. Hocam maça kuralına göre karbonla başlaman lazım. Geldim hemen 4 karbon ifadesini yazdım. Çünkü 4 tane karbon vardı. Hidrojene geçiyorum. 10 hidrojen olduğundan 5 yazdım. Devamlı 4 kere 2 8. 5 daha burası ne yaptı? 13 yaptı. Hocam geldim bunun önüne 13 bölü 2'sini yazdım. Ama orada dur.
En küçük tam sayılarla dedi. Hocam bu 2 bizim rasyonel bir ifademiz, yani kesirli bir sayı. Bundan kurtarmamız lazım. 2 ile çarpman gerekiyor 6 götürmek için. O zaman bütün tepkimeyi 2 ile yazarak bırakmamız lazım. Şimdi gelelim ifademizi düzeltelim. Hocam bunu şöyle ileriye alayım bir tık. 2 ile çarptığımda burası 2 ile çarpıldı. Hocam bunu 2 ile çarptığın zaman aşağıdaki ifadeden kurtuldu. Hocam 2 ile çarparsam burası geldi 8 oldu. Buradaki ifademize baktığımızda ise 2 ile çarpıldığında 5 kere 2'den 10 gelmiş oldu. Şimdi tam sayı ifadelerini göstermiş olduk. Devam edelim. Hocam demiş ki gazoz asidi olarak bilinen fosforik asit ile hemen yazalım. Şöyle gazoz asidimiz H3PO4, şuraya yazacağım. H3PO4 ifadesiyle mide ekşimelerinin tedavisi için kullanılan magnezya sütü, yani magnezyum hidroksit, şöyle yazalım. Evet, bu iki ifadeden bahsediyor. Tepkimeye girdiğinde hocam ok işaretini çiz demek istiyor. Geldim ok işaretini şöyle çizdim. Devamında diyor ki magnezyum fosfat ve su oluşur. Şöyle yazalım. Mg3 PO4 2, devamında bir de su oluşuyormuş. Hocam bu bir asit baz tepkimesidir. Bak dikkat ediyorsan fosforik asitle burada OH'la bitmiş. Yani hocam burada bir bazik ifade. Bunlarla ilgili ne demiştik? Hızlı ve kolay olması açısından hocam bu arkadaşımız suya 3 tane hidrojen sayılıyor. Hatta ben bunu alıp sağ tarafa yerleştireyim. Burada gözükmüyor olabilir altındaki çizgi yüzünden. Hocam burayı keselim. Şöyle kaydıralım, şuraya yapıştıralım. Daha rahat görürsünüz. Evet, böyle daha iyi olacak. Hocam bak şimdi şöyle de yaklaştırayım hatta. Bizim buradaki fosforik asitimiz suya kaç tane salabiliyor hocam? 3 tane H artı salabiliyor. Bunlar böyle daha kolay olacak. Hocam burası da 2 tane OH eksi salabiliyor. Hocam bu bunu ne yapamaz? Nötrleyemez. 2 kere 3 6 tane olursa iyi olacak. Bak şimdi ne yapıyorduk? Hocam geldim bunun önüne 2 yazarsam. Hocam bu tepkimenin önüne de 3 yazarsam 2 kere 3'ten burası 6H olur. 3 kere 2'den de 6OH olur. Hocam bir H bir OH'tan bir su çıkıyorsa 6H 6OH'tan 6 tane su çıkacaktır. Hocam tepkime denkleşti. Bak sadece bunu yazdığın zaman o kadar kolay bir şekilde denkleşiyor ki devam edelim. Hocam volkan deneyinde amonyum dikromat, hemen şöyle yazalım. Amonyum dikromat alınmış. NH4 devamında şöyle ikisini aldı. Bir tane daha parantez açacağız. Cr2O7 ifadesini şöyle yazdık. Isıtıldığında hocam tepkime burada bitmiş. Isıtıldığında hemen ok işaretini çektim. Devamında azot gazı şöyle okuyorum. Krom 3 oksit yani Cr2O3 ifadesi ve su ifadesi oluşmuş.
Hocam şimdi gelelim bunu denkleştirmeye çalışalım. Azota baktım. İfademdeki azotu inceliyorum. Hocam 2 tane azot var. Bende de zaten 2 tane azot var. Hocam kroma baktım. Burada 2 tane krom var. Hocam niye azottan başladın? Yani burada herhangi bir yerden başlayabiliriz. Karmaşık durduğu için istersen kromdan başla. Yani maçoya uymaya çalış. Hocam krom da 2 tane olduğunu gördüm. Sonrasında şöyle hidrojene bakacağım. Hocam 2 kere 4. 8 hidrojen görüyorum. Hocam bunun başına gelelim şöyle. 4 yazalım bakalım neler oldu. Burası denk şu an. Hocam oksijen sayımız burada 7 tane. Burada 3, 4 kere 1'den de 3. Hocam sadece 4 yazarak bu işlemi gerçekleştirdik. Devam edelim. Gıdalarda analiz yapmak için gümüş nitrat ile hemen alalım. Gümüş nitrat şöyle yazalım. AgNO3 ile artı demek yani. Hocam devamında şöyle mikrofonumuz çalışıyormuş. Potasyum kromat şöyle alalım. K2CrO4. Hocam dikromat olsaydı Cr2O7. Üzeri de 2 eksi olan kökümüzün adıdır. Kromatla dikromatı bilmekte fayda var. Olur ya çıkabilir. Hocam devam ettim. 9. sınıf bilgisi bu arada, onu bilmek. Hocam devamında tepkimeye girdiğinde ok işaretini o yüzden çektim. Gümüş kromat yani Ag2CrO4. Bunları dediğim gibi 9. sınıf bilgisi olduğu için hocanız size gümüş kromat da diye yazabilir. Yani direkt öyle verebilir. Biz burada formülü vermişiz hatırlamanız açısından ama hocanız öyle verirse de ya bu çok zor değil mi? Evet, soru zorlaştırılmış oluyor. Hocam potasyum nitratı geldim şöyle yazdım. Devamında bu ifadeyi göstereceğim. Şimdi buradaki yapımıza şöyle baktığımda gümüş bir tane gördüm. Hemen gümüşle başladım. Şurada gümüşüme 2 yazdım. Çünkü karşı tarafta 2 tane olduğunu gördüm. Potasyuma geldim. Hocam potasyum burada 2 tane olduğunu gördüm. Potasyuma da böyle ikisini yazdım. Şimdi kontrole geçeceğim. Devamında neye gidelim? Hatta azotla gelelim. Hocam gümüşü kontrol etmiştik. Kalemimi değiştireyim. Hocam 2 çarpı azot var. Başka bir yerde azot yok. 2 çarpı azot var, denk. Hocam oksijene bakalım. 2 kere 3 6 oksijen. 4 de burada olduğu için 7 tane oksijenimiz var. Doğru mu? Buradaki sayımıza baktığımda şöyle 2 kere 3 6, pardon yanlış söylemişim. 2 kere 3 6, devamlı 4 de burada 10 tane. Çünkü burada 2 kere 3'ü gördüm 6, 4 de burada 10 yaptı dedim, acaba bir yeri yanlış mı okuyorum? Neyse doğrusunu bulduk. Hocam CR'yi görmüştük. Cr zaten burada var. Demek ki şu an tepkimemiz denk oldu diyelim. Şöyle bakayım başka bir şey kalmış mı? Üçüncü sorumuza geçelim. Aşağıda denkleştirilmiş şekilde verilen tepkimelerdeki bilinmeyen maddelerin formüllerini yazınız. Hocam bu tarz sorular çok daha kolay. Sadece bilinmeyen ifadeyi yerine yazmak kalıyor. Aman diyeyim çok büyüdü arkadaşlar. Şöyle biraz daha küçültelim. Hocam ifadeyi bakkal hesabı gibi, yani toplamda burada ne kadar girdiyse bu kadar çıktı diye hani market fişini kontrol ediyoruz ya. Geleceğiz öyle kontrol edeceğiz. Hocam burayı böyle bölebilirsin çalışırken, yani solla sağı incelemek için. Sol tarafta ZN görüyorum. Hocam sağ tarafta ZN yok. Bir kere geldim hemen buraya ZN'sini yazdım.
Hocam sol tarafta 2 tane H görüyorum. Sağ tarafta çıkmış. Hocam 2 tane klor görüyorum burada. Sağ tarafta çıkmamış. O zaman hocam bak işte bunu gelip ZnCl2 bileşiği sen oluşturuyorsun ya. İkisi gözükmüyor olabilir. Şöyle yazalım. Bileşiği sen oluşturuyorsun ya, altına ikisini şu an yazabilirsin. Niye hocam? Çünkü yukarıda ne dedi bana bakın. Denkleştirilmiş şekilde verilen. Önüne 2-3 yazmaya çalışma. Bu sefer bileşiği, elementi bulmaya çalış diyor. Geldim. Hocam ikinci ifademe geldiğimde hemen şuna bakacağım. Bu bir asit baz tepkimesi. Asit baz tepkimelerinde asitten gelen H artıyla bazdan gelen OH ifadesi hocam suyu çıkarıyordu. Kalan ifadeler ise tuzu çıkarıyordu. Bak burada bir tane K'mız var. Hemen karşı tarafa K gitmesi lazım. Bir de hocam SO4 kısmımız var. SO4 kısmı buradan gelmesi lazım. Dur. Hocam 2 tane K var. O yüzden geldim altına 2K ifadesini yazdım. Hocam şu an tepkimemiz denk oldu. Devam edelim. Baryum klorür ifadesini dikkat ediyorsanız karşıda baryum sülfata dönüştürülmüş. Hocam bu yapının içerisinde bir sülfat olması lazım. Yani geldim tek tek de kontrol edebilirsin. Bağ girmiş, bağ çıkmış. Hocam burada herhangi bir şey yok. Devamında klora baktığımda hocam burada iki tane klorumuz var. Doğru mu? Burada da iki tane klorumuz var. Hocam bunlarla ilgili bir şey yok. Yani baryum klorür buradan gitti. Geriye ne kaldı? Hocam bak burada kuraldır. Nedir o? Çözünme çökelme tepkimeleri, asit baz tepkimelerinde olan ifade ikili yer değiştirmeydi ya. Eski haline geri döndürebilirsin. Yani bak birinci tepkimemizin birincisiyle birinci tepkimemizin ikincisi bu. Doğru mu? Bak eski halini bulmaya çalışıyorum. İkinci tepkimemizin birincisiyle ikinci tepkimemizin burası da ikincisi. Hocam burada ne var? Bizim buradaki ifademiz birin biriyle karşı tarafta ne yapmış? 2'nin ikisini almış. Hocam geriye ne kaldı? Önde olan öne yazılacağı için 2'nin biri, bakın Na buradan gelecek. Öbür taraftan da 1'in ikisi gelecek SO4. İstersen bir daha kontrol edelim. 1'in biri 1'in ikisi yazdığım için kafan karışmış olabilir. Bak bir daha göstereyim. Nasıl yapıldığını biliyorsun zaten. Hocam bunun önüyle bunun arkasını alıyorduk. Bak Ba SO4'ü oluşturduk burada. Devam edelim şöyle. Hocam bunun önüyle de bunun arkasını alıyorduk. Hocam burayı da bu. Ne diyorduk? İkili yer değiştirme tepkimesi olarak karşımıza çıkıyordu. Ama dur. Tepkimeyi denkleştirmedim. Şuraları şöyle kaldıralım. Hocam tepkimemizde sağ tarafta 2 sodyum olduğu için geldim altına 2'yi yazdım. Önüne yazamam. Çünkü tepkime denkleşmiş. Hocam gelelim şimdi neyin olduğuna. Bak burada Cu girmiş, sağ tarafta Cu çıkmamış. Hocam burada bir Cu çıkması lazım. Hocam 2 gümüş girmiş, 2 gümüş çıkmış. Hocam nitrat girmiş, NO3 buradan çıkmamış. O yüzden geldim NO3 ifadesini yazdım, artık denk. Hocam şunu birazcık küçültelim, bir bakalım. Hidrojen peroksitle bir şeyler sağ tarafa doğru çıkmış. Hocam burada 2 mangan görüyorum, yalnız girenlerde olmadığı için 2 ile çarpılacak diye manganını yazıyorum.
Hocam devamında şöyle bir baktığımda 2 tane K var. Hocam bunun içerisine bir tane de K yazmam gerekiyor. Şöyle bir tepkimeye baktığımda hocam 2 kere 2 4 oksijen var. 2 kere 2 4 oksijen de burada var. 2 tane de burada var. Hocam 10 tane oksijen çıkması lazım. O zaman 2 tane buradan girdiğine göre 8 tane olması için burada da 4 tane oksijen olması lazım. Hocam geri kalan her şey şu an 2 hidrojen 2 hidrojen denk. Yalnız bizim buradaki ifademizde dikkat ediyorsanız MnKO4 diye bir bileşiğimiz yok arkadaşlar. Burada ne var biliyor musunuz? KMnO4 var. Geldim. KMnO4 ifadesini yazdım. Potasyum permanganat. Hocam buradaki permanganatı 9. sınıftan bilmen gerekiyor. MnO4-1 diye. O yüzden potasyumu başa alınca bileşik ortaya çıkıyor ama bunu bulman, permanganatı bilmiyorsan gerçekten zor olacaktır. Sana hak veririm. Geldim şimdi. Hocam yaklaştırdım. 2 demir gördüm. 2 demiri karşıdan çıktığını da gördüm. Hocam burada 3 oksijen var. Ben de burada da 3 tane oksijenim var. Yazmıyor kalemim. Kalemim gitti şöyle. Hocam 3 tane ne vardı orada? Klorumuz var. Pardon arkadaşlar, şöyle kalemimiz gene düştü. Herhalde kulaklığı burada bir yerde unuttum. <laughs> Şöyle devam edelim biz şimdi. Hocam burada evet kalemimiz geldi. 2 demiri bir daha baştan alalım. 2 demirimiz var. Şarjı da varmış ama niye düşmüş? 2 demirimiz de burada var. Devamında hocam 3 oksijenimiz var. Hocam burada maço yapsak olur mu? Yapmasan da olur. Çünkü zaten denkleşmiş olduğu için bununla bir işimiz yok. Hocam demir ve oksijeni buldun. Şöyle götürelim. Demir ve oksijenimiz gitti. Ne kaldı? Hocam 2 kere 3 6 tane klor kaldı. O zaman buraya bir Cl yazmam lazım ki 6 klor olsun. Hocam devamlı 3 kere 2 6 hidrojen var. O zaman buraya da bunu yazarsam HCl bileşiği oluşturulmuş oldu. Devam edelim. Hocam 8 tane alüminyum var. Bu işini görmüştür herhalde. 8 tane alüminyumumuz var. Burada da 8 tane alüminyum var. Tamam. Alüminyumlar gitti karşılıklı. Hocam burada 9 tane demirimiz var. Karşıda demir yok. O zaman şuraya bir 9 demirimi yazayım. Hocam burada 3 kere 4 12 tane oksijenim var. 4 kere 3 12 tane de burada var. Sadece F yazılması gerekiyormuş. Devam edelim. Hocam şekeri almışlar, bir maddeye dönüştürmüşler. Bakalım 6 karbonum var. 2 karbonu burada harcadığına göre C2 olması lazım ki 2 kere 2 4 olsun. 2 tane de burada, toplamda 6 tane olsun. Hocam C2'yi düzelteyim, çizgilerini kaldırayım. Şimdi karbonu temizledik. Hidrojene geldim. 12 tane hidrojenim var. Hocam karşı tarafta hiç hidrojen olmadığı için ben buraya geleceğim. Şöyle H6 yazarsam buradaki ifademiz ne oldu? 12 tane hidrojene sahip oldu.
Hocam oksijen 6 tane var. Buradaki ifadede 4 olduğu için ben geldim bunun burasına bir tane oksijeni yazdım. Hocam C2H6O da yazsan aslında senin için doğru bir cevaptır ama böyle bir bileşik yazmak yerine bizim burada bildiğimiz, ezberlediğimiz 9'dan bileşiğimiz var. 6'yı 5'e düşürüyorum. C2H5, H'ı buraya alıyorum. Hocam bunun adı etil alkol. O yüzden bunu böyle yazıyorum. Ama sen C2H6O da yazsan büyük ihtimal hocan kabul edecektir. Çünkü bileşiği öyle ezbere bilmiyor da olabilirsiniz ve haklısınız da. Hocam geldim, fosforik asit oluşturmuş. Hemen bulmaya çalışalım. 4 kere 3 12'sini gördüm. 6 kere 2 12'sini de yakaladım. 4 tane fosfor var. Hocam herhangi bir yerde olmadığı için demek ki P2 ifadesi olması lazım. Hocam 4 kere 4 16 oksijen var. 6 oksijen buradaysa 16 olması için 10 tane lazım. O'yu da 5 yazarsak hocam 2 kere 5 şöyle 10 tane oksijeni yaptı. Sona geldik artık. Hocam bunda da gene bir yer değiştirme olacak. Dikkat ediyorsan bunun başıyla bunun sonu birleşmiş burada. O zaman bunun başıyla da bunun sonu birleşecek. Yani Ni OH ifadesi bir araya gelecek. Hocam şimdi buradaki yapıda yalnız şuna dikkat et. 2 tane OH olduğu için OH'ı 2 tane yazman gerekiyor. Hocam şöyle yazsaydın, bak şöyle geri alalım. Hocam böyle yazsaydın Ni 2 tane olurdu. Buraya da 2 yazman gerekiyordu. Dikkat et, denkleştirilmiş verildi. O yüzden bu tip sorularda altına yazabiliyorsun. Geldim altına yazdım. Şöyle karalamışız bayağı bir, çizgilerimizi kaldıralım. Ortalık güzel ve temiz dursun arkadaşlar diyelim. Şöyle temizledik herhalde. Bu arada bir temizlik takıntım yok. Güzel dursa iyidir arkadaşlar diyelim. Galiba 3'tü. 4'e geçelim. Dördüncü sorumuza geçelim dedim ama sayfada bir hata var mıdır diye şöyle aşağı kaydırırken kontrol ettim. Arkadaşlar şurada bir hata yapmışım. Onu hemen düzeltelim, sonra yorumlarda hocam orası öyle değil miydi olmasın. Hocam burada iki tane nitrat varken ben bunu gelip iki tane nitrat ifadesini altına yazmamışım. Onu düzelttim. Kusuruma bakmayın. Olur o kadar arkadaşlar. Hatalarımızda en azından ne yapıp editleyip size paylaşmadan düzeltmiş olduk diyelim. Hocam aşağıda bazı tepkimeler verilmiştir. Bu tepkimeleri en küçük tam sayılarla denkleştirerek soruları cevaplayınız. Soruların cevapları olan sayılara karşılık gelen harfleri sırasıyla kutucuklara yerleştirerek anahtar kelimeyi bulunuz. Hocam şöyle bir baktığımızda harflere dikkat edersen orada bir sarmal ifadesi devamlı kimyada geliyor gibi ama büyük ihtimalle öyle olacak. Hemen bir başlayalım. Hocam şimdi baktım 4 tane P görüyorum. O yüzden geldim bunun karşısına ikisini yazdım. 5 kere 2 10 olduğu için bu ifadeyi de 5 yazdım. Hocam gelelim buradaki yapımızın karşısına artık öğrendiğimiz için 5 yazdım. Hidrojen için 6 yazarsam 6 kere 2 12 yapar. Oksijen 10, 6 oldu. O yüzden buraya 8 yazdım. En küçük tam sayılarla denkleşiyor şu an. Devam edelim. 3 demir geldim. 3 tane demirini yazdım. Hocam 2 hidrojen denk. Bunun başına geldim. 2 yazarsam Pardon, 2 yazmayalım. Bunun başına 4 yazarsam 4 tane oksijen olur. Denk oldu. Yalnız hidrojen oynadı. O yüzden buranın 8 olması için bunun da başına geldim 4 yazdım. Hala da en küçük tam sayı. Hocam 8 tane olması için geldim 8'ini yazdım. 8 kere 3 24. Buna da geldim 12 ifadesini yazdım. Gelelim şimdi. Birinci tepkimede P2O5'in katsayısı. P2O5'in katsayısı 2. Şuradan bahsediyor. Devamında ikinci tepkimede C5H12'nin katsayısı gizli 1. Üçüncü tepkimede demir elementinin katsayısı hocam 3. Dördüncü tepkimede SO3'ün katsayısı hocam 8. Birinci tepkimede P4'ün katsayısı hocam gizli 1. Sen de benle beraber dolduruyorsun. Üçüncü tepkimede H2'nin katsayısı hocam 4. İkinci tepkimede CO2'nin katsayısı. İkinci tepkimede CO2 5. Geldim, geri alamıyorum. Aldım 5. Hocam dördüncü tepkimede O2'nin katsayısı, hepsini de söylemişiz ya. Dördüncü tepkimede O2'nin katsayısı 12. Hocam ikinci tepkimede O2'nin katsayısı. İkinci tepkimede 8. Üçüncü tepkimede ürünlerin katsayıları toplamı. Ha, değişik bir soru geldi. Üçüncü tepkime değil mi? Yanlış olmasın. Ürünlerin katsayıları toplamı 3, 4 daha 7 hocam. Geldik. Dördüncü tepkimede S8 elementinin katsayısı. S8'in katsayısı hocam gizli 1 ifadesini oluşturduk. Şimdi hocam buradaki birinci seçeneğimize baktığımızda 2 numarayı seçecek. Yani şöyle A şıkkından başlıyoruz. Hocam burada 2 bulduğumuz için aşağıdan 2'ye baktım. 2 bunun karşılığında S yazıyor. Buraya yazdım. İkinci şıkkımıza geldik. Hocam burada 1 bulmuştuk. 1'in karşılığı A yazıyor. Hemen şuradaki A'yı aldık. 3'e geldik. Hocam 3 yazıyor. 3 dediği şey R harfi. Hemen şuradan R'yi aldık. Hocam burada 8 var. 8 ifadesi neredeymiş? M harfi, geldim. Sarmalı oluşturuyoruz. Hocam 1 dedi, tekrardan A harfini aldım. Devamında 4 diyor hocam. L harfini buradan aldım. Güzel, keyifli bir şekilde ilerliyor. Bilmiyorum siz keyif alıyor musunuz ama böyle şeyler ben küçükken, yani sizin yaşlarınızdayken çok keyifle bulmaca olduğu için hemen hızlı bir şekilde ilk o soruları çözmeye çalışıyordum. 5 dediği yerde K'yi gördüm şurada, hemen geldim. Devamında şöyle bir bakalım. 12 dediği ifadede i'yi gördüm. Cevabı 12 olan seçeneğimde i'yi yazdım. Hocam devamında 8'i yazacağız. 8 M harfi. Devamında 7 Y harfi ve son olarak da 1 A geldi. Sarmal kimyayla bakalım etkinlik 9'umu tamamlamışım. Bir sonraki etkinliğimiz 10 numarada görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.